Evet, evet, evet. Hoş gellermiş. Hoş gellermiş. Hepinizin canınızı ben yerim, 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 yerim. Hoş gelmişlermişsiniz ya. Sizin ben canınızı yerim, yerim. Düşürü öteyim. Evet. Evet, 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 evet. Kart yapı bir atalım. Oo, kasmaca yine var mı? Vay be. Oo. Savaşıyor. Oo. Dur ben çıkayım bir. Tek başıma bir oyun atacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl. Bakalım nasıl oluyor arkadaşlar. Olmazsa yine şeyden gideriz. Gayet fena değil yani. Normal değil. Kral nasıl? Umut abi iyidir canı sarıyı sokmalı.
Evet, bu da tamam. Nacht. Üç tane oldu. Üç tane ulti. Hoş geldiniz babaklarım. Bak bak. <laughs> Kaptım. Dur şurada bir şurada durayım. Ba Bağına ne yazdan bağarda, bağına ne yazdan bağarda. Şunu biraz indireyim arkadaşlar şurayı. İnşallah beni öldürmezler. Şöyle tamam. Aşağıdan yukarıdan. Lan lan beni az kalsın öldürecektin lan. Oh! Abi internetim çekmiyor. Abi adam beni öldürecek abi. Bak internetim gitti. Al. Mafeles adam beni aldı. Savaşçı topu. Gelin arkadaşlar, gelmek isteyen varsa kod bu arkadaşlar, gelin. Fatih bana mı diyorsun Fatih? Fatih şebekem çekmedi, gördün değil mi? Şu an kalbimi kırıyorsun ama yemin ediyorum bak Fatih. Yani bana niye öyle bir şey diyorsun? Çayımı içeyim ben neyse. Ben Fatih'e bir şey demeyeceğim. Berat, Poyraz gelin. Oyun mu? Yok ya. Durmaca yok ya. Ha e, şeyden dolayı oldu. Adem Emir gel. Vesa'ya gelmek isteyen varsa gelsin, savaş topu oynayacağız, savaş. Gelin arkadaşlar. Evet, kod kodu oluşturdum, gelin. Takım kodu bu.
Ah. Kodla gelin. Kodla gelmeyeni almıyorum. Gel bese gelin. Gelin abi. Fatih beni sinir etme bak. Beni sinir etme bak. Fatih bana bu deme çok bu sensin.
Muy caliente.
Evet. Oo. Dur beni savaşçı seçeyim. Dur savaşçı seçeyim dur. Abi inşallah bir şey olmaz. Dur bir şey dur dedi de arkadaşlar, neydi o? Tamam, her şey yolunda. Abi internetimden dolayı olabilir. Bak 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 bak. Bak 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 internetim çekmiyor olabilir bak. Oo abi oo. Yok abi. Netim bu şekilde olmaz ki. Olmuyor vallahi. Telefondan artık oynayacağım arkadaşlar eğer öyleyse. Öyleyse telden oynarım. Ben de yapacak bir şey yok. Abi yok. Yok olmaz ki öyle. La! Niye haber vermiyorsun diyor ya. Öldürüyor. Abi. Abi gitmiyor ki. Yok abi yok. Arkadaşlar sizce internetten mi?
Abi yok yok, ondan değil, internet çekmiyor, ondan olabilir benim bence. Yok abi, bence internetimden dolayıdır. Abi hele bak ya nasıl durmuşum. Arkadaşlar sizce sizce neyden dolayı böyle? Kupan nasıl az? Bir şey olmaz. Ee, arkadaşlar bence bence internetim çok emzik vereyim sana.
I'm so overpowered about this.
Arkadaşlar bence şey yapayım ya. Çok kasıyor ya. Eğer bir daha kasarsa arkadaşlar eee, telefon üzerinden gireceğim, tamam mı? Bekleyin, bir daha olursa. Merve Nur hoş geldin. Fatih ayıp oluyor ama kardeşim ya. Ayıp.